Bunu politik anlamda da düşünebilirsiniz. Büyük illüzyonlar, büyük illüzyonlar ve kandırılma durumları ya da kendi hayatımızda da atıyorum bir iş teklifi gelir. Bu da çok büyük bir illüzyon olabilir altındaki. Size vaat edilen, sunulan teklifler umduğunuz gibi ya da zannettiğiniz gibi çıkmayabilir. Ben şu sıralar görüyorum mesela son birkaç gündür iş değiştirenler var arkadaşlarım ve şey diyorlar telefon açıp, yani bize işe girerken şöyle söylemişlerdi ama bu böyle değilmiş, ne yapacağız biz falan diyorlar mesela.
Peki o zaman bu dönemde iş değiştirmek, bir şey imzalamak, bir şeye karar vermek sakıncalı.
Dikkat edin.
Haziran sonunu mu beklemek lazım?
Çok uygun, biraz sıkıntı, evet.
Tamam.
Beklemekte fayda var tabii ki. Yani keşke beklenebilse.
Bekleyebiliyorsanız evet.
Cesaretimiz çok çabuk gidebilir. Tabii Mars da balıkla, Mars harekete geçme enerjisi, balık gibi harekete geçiyoruz. Yani bu ne demek balık gibi? Hani çok biraz daha uyumak istiyoruz, tembellik yapmak istiyoruz. Artık yay bir de zaten, yay zaten asla sorumluluk almaz. Bir de balık bunun üzerine biniyor. Bu duble artık bu aralar sorumluluk almayayım, yatayım, uyuyayım, kendi keyfime bakayım, kendi özgürlük alanımda takılayım. Hani bir A, B, C, D kişisinin herhangi bir sorumluluğunun ihalesi bana kalmasın diyeceğimiz zamanlardayız açıkçası.
Hı.
Ya da sorumluluklarımızı hep böyle başkalarına belki birazcık da yıkmak isteyeceğiz. Fiziksel olarak kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Özellikle önümüzdeki birkaç gün geceleri uyumakta zorlanabilirsiniz. Baş ağrıları çok sık yaşayabilirsiniz. Korkmayın. Bu tutulmanın etkileri. Kendinizi halsiz ve yorgun hissedebilirsiniz. Korkmayın. Covid movid değilsiniz, hasta olmuyorsunuz. Endişe etmeyin, çıldırmayın.
Evet.
Ondan sonra bunların hepsi böyle geçici. Ondan sonra konular çok böyle mistik, psişik deneyimlerde yaşanabilir. Aşk meşk dediğim gibi biraz karışık tabii.
Peki bir şey soracağım. Şunu arada, şimdi Covid dedin diye onu merak ediyorum. Şimdi sayılarda ufak da olsa bir hareketlenme var. Yukarı yönlü doğru. Sen hala ikinci, üçüncü test sayısı.
Ama test sayısı fazla. Mesela eskiden 30 bin test yapılırdı.
Hı.
900-800 vaka çıkardı. Şimdi 52 bin, 53 bin çıkıyor, teste çıkıyor.
Şimdi 57.000 yap.
Hani orana baktığın vakit aynı oran değil aslında.
Yani o zaman sen hala bir ikinci, üçüncü dalga beklemiyor musun? Değişmedi
Ben hiç beklemiyorum. Ben en başından beri biliyorsun, hani kaç aydır aynı şeyi söylüyorum ben. Ben ikinci bir dalga beklemiyorum.
Anladım.
Ben en başından beri Haziran itibariyle normalleşeceğimizi, Haziran sonu itibariyle virüsün gücünün düşeceğini zaten söylüyordum.
Hı hı.
Ki göstergelerde hala bunu gösteriyor. Yani bir şey mi oldu? Hani virüs mutasyona mı uğradı? Ben virolog veya biyolog değilim ama gördüğüm kadarıyla belki virüsün hastalık edici etkisi de azaldı galiba.
Hı hı.
Ya da öldürücü etkisi azaldı galiba. Hani artık normale doğru dönüyoruz. Yani ben 21 Haziran artı eksi 15 gün, 20 gün. Zaten Temmuz ortasından sonra biz artık çok daha fazla normale doğru gideceğimizi zaten hep söylüyordum ki gidişat da onu gösteriyor bu arada.
Evet.
Evet.
İnsanlara bakıyorum dışarıda. İnsanlar gayet normaldeler yani.
İşte evet, inşallah kötü bir şey çıkmaz. Şimdi aşk ilişkileri söylüyordun. Normal derken normalin altında çok farklı şeyler de var. Şimdi birazcık siyaset ortaya çıkmaya başladı. İşte Amerika'daki o ayaklanmaları zaten biliyorsun eyaletlere sıçradı.
Evet, tamam işte artık bitti.
Ama sen bunu bitti şimdi normale döndüler değil mi?
Bitti artık. Covid bitti.
Evet.
Evet, ya ben çünkü sana bir önceki bizim yaptığımız canlı yayında demiştim ki Haziran itibariyle artık virüs konuşulmayacak. Artık dünya artık eski meselelerine, eski konularına geri dönüş yapacak. Şimdi evet, Amerika'da bir George Floyd'la birlikte ortaya çıkan ırkçı karşıtı, ondan insanların yaptığı gösteriler ve protestolar bu ülkelere yayıldı bu arada.
Irkçıl, evet. Evet.
Ondan sonra baktığın vakit daha bizim bir Suriye meselemiz var. Bu Haziran sonu Temmuz ayı bu böyle masaya yatırılacak tekrar, gündeme gelecek bu arada. Mars Koç burcuna geçtiği anda, yani 27 Haziran'dan sonra bu konu yeniden gündeme gelecek.
Ha.
Yeniden belki yani Temmuz diyelim, Haziran'dan sonra geliyor. Mayıs, Haziran, Temmuz.
Temmuz, Temmuz, Temmuz.
Temmuz itibariyle mesela yeniden operasyonlar olabilir.
Evet.
Yeniden bir Suriye operasyonları gerçekleşebilir. Yine göç konusu, Suriyelilerin barınma konusu, bunlar yine ondan sonra tahminimce çok sık gündemde olacaktır. Yani neyse, hani sonuçta baktığım vakit şimdi biz korona yüzünden evdeyiz ama bir sürü Suriyeli vardı sokakta. Ama bu insanlar hasta olmadı mı?
Evet.
Gibi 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 gibi. Hani insan aklına geliyor yani bu tarz düşünceler açıkçası. Bir taraftan da tabii ki şöyle de bir durum var. Bu yayla birlikte ben mesela şunu düşünüyorum.
Hı.
Dini yerler dünyada, dini mekanlar, dinle ilgili markalaşmış ve bütünleşmiş yerler, şehirler, ülkeler ya da meydanlar fark etmez.
Hı. Evet.
Mesela buralarda sıkıntılar çıkabilir. Gösteriler, onlar bunlar vesaire çıkabilir. Ya da skandallar ortaya çıkabilir. Din adamları, Papa mesela, Vatikan ya da din eksenli bir takım böyle skandal durumlar bu önümüzdeki 3-3,5 hafta içerisinde, çünkü tutulmanın etkisi o kadar sürecek, ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Ve bu arada yay burcu yayılmak demektir. Yay adı üstünde yayılıyoruz.
Ha.
Amerika'daki olaylar bu yüzden yayıldı. Yani bu dönem mesela önümüzdeki 3,5 hafta içerisinde hangi olay meydana gelirse gelsin, iyi veya kötü, bunlar çok hızlı yayılır. İyilik hareketleri de yayılır ama protestolar, gösteriler, tepkiler, bunlar da çok hızlı yayılır.
Hı hı.
Ve bu arada daha da yayılacak bu Amerika'nın ortaya çıkan ve diğer ülkelere daha çok sıçrayacak bu. Bu çok büyüyecek bu arada. Çok büyüyecek bu olay.
Anladım. Sen ama zaten bizim 22 Mayıs'ta yaptığımız yayında da 5 Haziran'daki her şey yasaklı, yani yasaklı her şey var demiştin. Peki sence Amerika'da halk ayaklanması oldu artık resmen ortada.
Evet.
Hani bu bence
Çok. Ne oldu Covid Beste?
Tabii canım unutuldu. Sonuçta menfaat her şeyin önünde.
Bir şey söyleyeceğim. Tamam ama başka bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Ya ben böyle bildiğin böyle dünya vatandaşı olarak düşünüyorum bunu. Eğer ki Covid bu kadar hızlı bulaşıp bu kadar hızlı hasta ediyor ise birkaç hafta içinde Amerika'nın yarısının belki daha fazlasının hasta olması, sağlık sistemlerinin acilen çökmesi hıphızlı bir şekilde ve üstüne üstlük hani inanılmaz ölüm sayılarının çıkması gerekiyor.
Hı hı. Hasta olması.
İnanılmaz rakamlar ama. İnanılmaz. Yani gördüğümüz çünkü televizyon.
Bugün 1024 kişi vefat etti. Yani o zaman seni dedin yani bu protestolar bu kadar yakınlık, hınca hınçta herhalde yani bir 3000 falan mı çıkması lazım diyorsun?
Hı hı.
Çünkü çok Ha.
Tabii tabii, bir de dünyada yani Fransa'sı biliyorsun bir taraftan, yanlış hatırlamıyorsam Londra'da da aynı şekilde. Londra'da var mıydı hatırlamıyorum.
Evet, herkes Londra'da yok da bir saniye hemen bakacağım.
Var. Yok mu?
Hemen net olmak için.
Yanlış hatırlıyor olabilirim. Okey, yanlış bir şey söylemeyeyim. Fransa'da olduğunu biliyorum. Ona Fransa'ya sıçradığını, İngiltere'de, Almanya'da,
Hı hı. Tüm dünya ayaklandı olarak, hemen bakıyorum. Farklı hangi ülkelere yayılmış bir onlara bir bakalım. Bakıyoruz. Ama yani söylüyorum hemen sana. Yeni Zelanda'dan İngiltere'ye, Hollanda'dan Kanada'ya, Brezilya'dan Fransa'ya, Belçika'dan Yunanistan ve İspanya'ya dünyanın dört bir yanına yayıldı.
İngiltere, Fransa. Okey.
Ya bu böyle fitilledi ama aslında insanlar bence dolmuştu.
Evet. Çok.
Bu aynen öyle bir dışa vurumu.
Bu bir dışa vurum. Bu bir dışa vurum aslında birçok şeyin. Ama şöyle söyleyeceğim sana. Ya dünyanın insanların şu an yani bin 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 hani ölmesi gerekiyor, anladın mı? Hani ben ölmeleri için söylemiyorum bu arada. Sadece mantığımı çalıştırıyorum. Hani böyle bir hastalık olmuş olduğu süreç içerisinde Amsterdam'da da 5000 kişilik yürüyüş olmuş bu arada.
Evet, şu an ona bakıyordum. En fazla 200-300 kişinin katılımı beklenirken 5000 kişi gelmiş.
Evet.
Korona kapsamında 1,5 metrelik sosyal mesafede uyulmadı diye bütün resimleri koymuşlar.
Tabii nasıl uyulsun? Allah hangi gösteride uyabilirsin ki onu sen artık orası bir meeting, başka bir alan orası. Yani insanlar orada şey atarken, döviz atarken, slogan atarken sosyal mesafenin derdinde değil ki insanlar. Çok tehlikeli. Ya böyle <laughs> dünyaca bir sürü bağışıklığı gelişecek birden.
Evet.
Ondan sonra çılgınlar gibi ya da hani bakacağız yani o kadar büyük rakamlar çıkmayacak. Ve bu kadar büyük rakamlar çıkmayınca belki biz bir ay sonra oturup bu konuyu bir düşüneceğiz tekrar ne oluyor diye.
Aynen öyle. Ve yani kesinlikle ve zaten Amerika'nın başına Evet, ya Amerika'nın başına gelmeyen kalmadı yani.
Aslında bu çok büyük bir sınav. Covid'in sınavı bu.
Kasım'da bir seçim var. Trump, ülke şu anda gerçekten bir ekonomist söylemişti ve çok doğru yayında. Bir bunakla bir gerizekalı arasında seçim yapmaya çalışıyor. Çünkü Joe Biden da yani dehşet yaşlı ve hani dinç değil.
Çok. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama
Ben Joe Biden'la yarışacağını düşünmüyorum. Ben Amerika'da sürpriz bekliyorum.
ben tam onu soracaktım. Seçimde ne bekliyorsun?
Ben seçimde Trump'ı köşeye sıkıştıracak olan ben bir kadın bekliyorum.
Evet. O zaman bir aday mı?
Kim?
İki tane kadın var zaten. İki tane daha kadın aday var orada. Aslında baktığım vakit. Sadece sesin gitti geldi.
Var mı diyorsun? Heh, duyuyor musun?
Şimdi geldi geldi duyuyorum. İki tane daha kadın aday var orada. Aslında sadece Joe Biden'la Trump arasında geçmiyor bu seçim aslında.
Evet, medyaya bu ikisi yansıyor sadece.
Baktığım vakit. Daha çok. Ama ben bir kadının özellikle, çünkü Amerika'nın haritasında çok önemli bir Venüs geçişi var.
Daha çok.
Venüs kadınları temsil ediyor. Özellikle seçim günü. Kadın alır demiyorum ama Joe Biden'dan bile belki daha fazla oy alacak bir kadının ortaya çıkabileceğini, alırsa şaşırmam ama çok iddialı bir şey söylemek istemiyorum. Alırsa şaşırmam bir kadın.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir teori var. Joe Biden'ın yardımcısı Hillary Clinton olacak deniyor. Sence bu da Hillary mi acaba çok şey ortaya?
Yok, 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 yok.
O değil, değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Ben hani gayet böyle hani bir dişinin hani bir yardımcı vasfıyla değil.
Yepyeni.
Hani gerçekten yönetici vasfıyla ondan sonra hani orada olacak bir kadın profili aslında bekliyorum. Benim en azından gördüğüm en azından bu. Yani Amerikan seçimleri çünkü daha çok var. Kasım'da olacak.
Evet, Kasım'da olacak.